Brava motor yağlarına gideceğim. Ufaktan bir görüşmemiz olacak. Yani yerli bir şey olsa gidip almazsınız abi. Tamam mı? Kahvenizi bile e, gidip e, atıyorum Türk e, kahve markalarından değil de Starbucks'tan içersiniz. Ondan sonra gidersiniz İsrail'i boykot edersiniz. Ya siz ne sahtekar insanlarsınız ya. Bak buradan polis arkadaşlara bir taktik söylüyor. Bak çok basit bir taktik polis arkadaşlarım. Ortalığı yağmalamak. Orada bir tane başörtülü bir kızımız gidiyor camlara çantasıyla parçalıyor. Ya yani ne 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 şey yaptın mesela? Ee, eline ne geçti? Ya kardeşim yani bu McDonald's olur bilmem ne olur şu olur bu olur ya. Sen bunlara nasıl e, tepki koyacaksın? Kendi milli markalarını oluşturarak ve onları destekleyerek tepki koyacaksın. Bu taktiği de kimse size vermez. Bu da Motovlogcu dayıdan size ufak bir taktik olsun. Gidiyorsun McDonald's'ın camını parça patlatıyorsun. Elindeki cebinden telefonu çıkart desek iPhone'una satayım. Bu kadar da yani rezil bir insanlar ya. Reklam ve işbirliği. Ben dedim tabii ki. Bakın ben kimseden paralı olarak reklam vesaire işbirliği kabul etmiyorum. Yani illa bir şey yapmak istiyorsanız şehit ailelerine, şehit çocuklarına yardım edin. Dekontu gösterin. Yeterlidir dedim. İşbirlikleri için ben doğru adam mıyım bilemiyorum. Çünkü ben kendi sektörümde de beni biliyorlar. Ben abi sevmediğim bir şeyi anlatamıyorum. Sevmediğim bir şeyi tavsiye edemiyorum. İlk önce benimsemem lazım o şeyi. Şimdi Brava'dan çıktım abicim. Ee, Brava'dan gördüğünüz gibi Datça Motofest'te çekilişle dağıtılması için zincir temizleyici, zincir yağı ve motor yağı aldım. Merhaba arkadaşlar. Motovlogcu Dayı kanalından hepinize selamlar. Vallahi bugün yağmur yağıyor. Fazla bir işim yok gerçi de. Nereye gideceğim abisi? Brava motor yağlarına gideceğim. Ufaktan bir görüşmemiz olacak. Ee, yarın biliyorsunuz Datça Motofest'e gideceğim. Datça Motofest'teki çekilişler için e, motor yağı verecekler de nasıl koyacağız? Vallahi yağmurluyken de çıkmasa mıydım neyse. Ama motorcu her hava şartını sever. Zaten motorumuz rain modunda.
on dört dakika diyor. yedi nokta sekiz dak-, yedi nokta sekiz kilometre. Arkadaşlar evden çıkmadan şey gördüm. Dün, e, İsrail konsolosluğunun orada bizim polis arkadaşlarımıza zorluk çıkartmışlar. Üzerlerine yürümüşler, meşale atmışlar. E, sonra gitmişler bir McDonald's'ı McDonald's'ı yağmalamışlar. Ya bunlar tamamen, e, akıl fukarası insanlar da. Ya bak buradan polis arkadaşlara bir taktik söylüyor. Bak çok basit bir taktik polis arkadaşlarım. Oradaki o polisin içindeki olan, e, müdürüm. Bak şimdi oradaki mesela kalabalık var, tamam mı? Kalabalık dağılmıyor. Değil mi? Mesela polisler, polisleri zorlamaya gerek yok. Eliyorsun, alıyorsun, e, eline hoparlörü, anons, e, için hoparlörü. Bak yeminle vereceğim taktikle iki dakika içinde oradaki bütün kalabalık dağılmazsa ya ben ne, Suriyeli olayım anasını satayım. Bak şimdi taktik şöyle. Amirim, müdürüm. Alıyorsun eline <laughs> hoparlörü. Diyorsun ki siz FETÖ'cü müsünüz? Ey kalabalık! Bunları FETÖ'cüler yapar. Diyorsun. Hani ekstradan bir dağılın deme gereksinimi bile olmaz bence. Zaten oradaki kalabalık <laughs> FETÖ'cü müsünüz lafını duyduğu gibi iki dakika içinde dağılmazsa ya ben bir şey bilmiyorum. Bak bu tecrübeyle sabittir. Alıyorsun eline hoparlörü. Siz FETÖ'cü müsünüz diye bağırıyorsun. İki dakika. İki dakika sonra bir bakmışsın kimse kalmamış. Çünkü insanlardaki o korku zaten gerçekten her şeye yetiyor. Bu taktiği de kimse size vermez. Bu da motovlogcu dayıdan size ufak bir taktik olsun. Kalabalık var böyle mesela. Şeriat istiyoruz, bilmem ne istiyoruz. Siz FETÖ'cü müsünüz? Niye toplandınız? Hepsi dağıldı abi. Şimdi arkadaşlar, eee, geçen dün bir mail aldım. Şimdi bugünkü çıkışımın sebebini söyleyeyim. Fazla da hazırlanmadan çıktım gerçi. Çünkü hani bir gideceğim, bir görüşeceğim. Ondan sonra eve gideceğim. Tabii ki yağmur da başladı. Saat altıya kadar zaten yağmur gösteriyor. Şimdi eee, dün bir mail aldım.
Ee, Brava yağları. İşte bizim yağımızı dener misiniz, test eder misiniz? Şimdi e, görüşlerinizi söyler misiniz gibilerinden. Şimdi tabii ki ben yağ test etsem de test etmesem de benim için önemli olan ustalarımın test etmesi. İşte Kazım Usta'nın, motosiklet ustalarımın. Ruhi Usta herhalde beğenmiş bu yağı. Bize de bir teklif ettiler. Dediler gelin reklam ve işbirliği. Ben dedim tabii ki bakın ben kimseden paralı olarak reklam vesaire işbirliği kabul etmiyorum. Yani illa bir şey yapmak istiyorsanız şehit ailelerine, şehit çocuklarına yardım edin. Dekontu gösterin. Yeterlidir dedim. Çağırdılar. Ee, fabrikaları Kıraç'taymış ama Avcılar'daki merkez ofisine çağırdılar. Gelebilir misiniz dediler. Dedim vallahi motorla her yer on beş dakika kardeş dedim. Şimdi Avcılar'daki ofislerine gideceğiz. Ee, şöyle bir şey söyledim. Dedim ki ya ben Motofest'e gidiyorum. Orada hani çekilişler mekilişler oluyor işte, çekilişte Krom mikro şunu veriyor, bilmem ne bunu veriyor. İstiyorsanız çekiliş için götüreyim oradaki şeye teslim edeyim. Bir tanışmak istiyoruz dediler. Böyle para istemeyen şehit ailelerine yardım yapın diyen <laughs> bu insanla bir tanışmak istiyoruz demişler. Ee, öyle gidiyorum tanışmaya arkadaşlar. Öyle detaylı metaylı bir çekim şu an için yapmayacağım. Daha sonrasında fabrika mabrika belki çekim yaparım. Ofis çekimi yaparım arkadaşlar ama şu anda kameramı aldım. Yedek pilimi bile almadım. Hatta bayağıdır kullanmadığım kaskımı aldım. Gidiyorum bakalım. Aslında bu e, paylaşımlar için, bu nasıl diyeyim, işbirlikleri için ben doğru adam mıyım bilemiyorum. Çünkü ben kendi sektörümde de beni biliyorlar. Ben abi sevmediğim bir şeyi anlatamıyorum. Sevmediğim bir şeyi tavsiye edemiyorum. İlk önce benimsemem lazım o şeyi. Ee, ilk önce benimseyip ondan sonra sevmem lazım bir şeyi tavsiye edebilmem için. Sonuçta yerli olması iyi, milli olması iyi.
Bakalım ustalarım ne diyecek? Ben nasıl, ben insanların mesela elektriğinden de çok etkilenirim. Çünkü insanla, in, e, doğru insan kendini direkt yansıtır. Mesela e, TripMate. TripMate'deki arkadaşlar çok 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 kaliteli insanlar ve ya gerçekten bu TripMate'e var ya, bebekleri gibi bakıyorlar ya. Yemin ediyorum bebekleri gibi bakıyorlar. Ben onu gördükten sonra dedim vallahi kardeş, yani tebrik ediyorum siz dedim. İnşallah onlar da çok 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 iyi başarılı olurlar. Zaten bu arada Datça Motofest'e onlar da gidiyormuş. Ee, zurnanın zırt dediği yere geldik. Arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım, vatandaşlarım, ya, ya niye bizi zor durumda bırakacak şeyler yapıyorsunuz? Ya niye mesela ortalığı yağmalamak, orada bir tane başörtülü bir kızımız gidiyor camlara çantasıyla parçalıyor. Ya yani ne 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 şey yaptın mesela? Ee, eline ne geçti? Ya kardeşim, yani bu McDonald's olur, bilmem ne olur, şu olur, bu olur ya. Sen bunlara nasıl e, tepki koyacaksın? Kendi milli markalarını oluşturarak ve onları destekleyerek tepki koyacaksın. Gidiyorsun McDonald's'ın camını parça patlatıyorsun. Elindeki cebinden telefonu çıkart desek iPhone'una satayım. Bu kadar da yani rezil bir insanlar ya. Böyle bir milli bir marka mesela e, telefon çık- çıkarsa ki çıkartıyor. Gerçi o da üç kamera diye tek kamera yutturuyormuş ama. <laughs> Neyse, hani yerli bir şey olsa gidip almazsınız abi. Tamam mı? Kahvenizi bile e, gidip e, atıyorum Türk e, kahve markalarından değil de Starbucks'tan içersiniz. Ondan sonra gidersiniz İsrail'i boykot edersiniz. Ya siz ne sahtekar insanlarsınız ya. Ve ne geçiyor elinize yani? Ülkeyi karalamaktan başka ne geçiyor elinize yani? Ne geçiyor abi? Ya bir faydanız olsun ya. Her türlü zararınız var kardeşim ya. Ya nefes alıyorsunuz, oksijen tüketiyorsunuz. Onda bile zararınız var ya. Ya bari nefes almayın. Boşu boşuna oksijeni tüketmeyin ya. Oksijen ziyanı insanlar.
Allah Mehmetçiği göreve çağıranlar ya, siz kimsiniz abicim ya? Siz kimsiniz ya? Çok istiyorsan abi, çok cihat mihat da istiyorsun zaten. Şeriat filan da istiyorsun. Abicim hani uçağa atlayıp gidemiyorsun. Hani yüzersin belki Mersin'den, Antalya tarafından yüze yüze gidebilirsin belki. Abi git deseler yeminle hiçbiri gitmez ya. Yeminle hiçbiri gitmez, gitmez. Desen ki hadi kardeşim, e, Gazze'ye, cihata üzerine de bir milyon dolar veriyoruz deseler, yemin ediyorum bir milyon doları isterler sadece. O da yani T L olarak istemezler anasını satayım. Dolar olarak isterler. Yağmalarken McDonald's'ı yağmalamak iyi. Ama parayı alırken dolar olarak Benjamin Franklin üzerinde olsun. Ee, burada pazar var abicim. Ben nasıl gireceğim buraya? Abisi geldim de pazar var. Ha. Neyse, Yahudi icadı navigasyon bizi götürüyor. Buradan değil diyor. Buradan diyor. Arkadaşım gerçekten akıllı olun ya. Ya gerçekten hani kendinizi düşünmüyorsanız bu ülkeyi düşünün abi. Ya bu ülkeyi düşünün abisi ya. Faydalı olun abicim ya. Faydalı olun ya. Ya hem dindar hem faydalı olunmuyor mu diyeceksiniz abi. Örnek Selçuk Bayraktar ya. Evet arkadaşlar, burası Avcılar. Burası yani İstanbul'un birinci, bir, birinci dereceden deprem bölgesiydi. Şimdi işte kentsel dönüşüm, mensel dönüşüm yapıyorlar. Evet, şurada tabelasını gördüm Brava'nın. Evet. Ben şimdi dönmem lazım. Dönüp park etmem lazım. Çünkü yokuş yukarı, yokuş aşağı park etmiyorum. Ondan sonra geri geri çıkartırken imanımız gevriyor abi.
Ee,
A few moments later.
arkadaşlar şimdi Brava'dan çıktım abicim. Ee, Brava'dan gördüğünüz gibi Datça Motofest'te çekilişle dağıtılması için zincir temizleyici, zincir yağı ve motor yağı aldım. Gideceğim. Datça Motofest'te diyeceğim alın bunu çekilişle dağıtın insanlara. Bu arada test yaptılar. Dur hele bir şu motoru çalıştırayım mı? Üzerine bineyim. Ondan sonra size onu da bir anlatayım abi. Ya Allah bismillah. Şimdi şunu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü bu kaskıma tanımlı değil. Şimdi, şimdi. Merhaba arkadaşlar. Vallahi yine güzel insanlarla tanıştık. Güzel bilgiler edindik. Şimdi Brava'dan çıktım. Ee, baştan demiştim zaten. Herhangi bir çekim için değil. Gidip görüşmek için, ee, gittim. Ama orada, ee, kimya mühendisi abi bana yaptıkları yağ ile alakalı test yaptı. Yani görebileceğim ve benim de uygulayabileceğim bir test yaptı. Sürtünme, aşınma testleri. Yani bir fiil önümde gerçekleşti arkadaşlar. Çıkan sonuçlara gerçekten çok şaşırdım. Yani, ee, bir an önce şu Datça Motofest'e gidip geldikten sonra bu yağla alakalı hem yap-, yapılan testlerin videosunu hem de kendi motoruma koyacağım. Kendi motorumdaki, ee, sonuçlarını sizle tamamen paylaşmış olacağım. Bu arada Datça Motofest için de aldım sekiz on tane yağ. İşte dişli temizleyicidir, zincir yağıdır vesairedir. Onlar da Datça Motofest'e gideceğim. İşte çekiliş vesaire oluyor ya. Bu arada, eee, biz de bazı çekilişler yapacağız. Ama gerçekten yani dehşete düşeceğiniz bir yağ.
Belki tamirciler beğenmez bunu. <laughs> Çünkü bu, bu yani e, sürtünme aletindeki sesi sıfırladı ya. Yani şok geçirdim. Böyle ağırlık koyuyorsun e, alete. O ağırlıkları koydukça basınç oluşturuyor e, yüzeye. Ya gerçekten inanılmaz şekilde güzel. E, ama tabii ki bunları anlattıkça değil abi. Bunları size e, tamamen izlettirmem gerekiyor. Ondan sonra yarın zaten yolculuk başlıyor. Bir gün erkenden gidiyorum. Kuşadası'nda konaklayacağım. Kuşadası'nda konakladıktan sonra Cuma günü Datça Motofest'te, Cumartesi günü Datça Motofest, Pazar günü dönüş, pazar günü dönüşte de şöyle bir şey yapacağım. İnci Hoca, ee, İnci nereden çıktı ya? İkidir İnci diyorum. İpek Hoca Sakarya'da bir yarışa gidecekmiş. Ben de İstanbul'a dönüşü Sakarya üzerinden yapacağım. O ne yarışıdır, ne yarışmasıdır vesairesidir. Onları bir çekeceğim. Yani güzel bir hafta sonu turu olacak motosikletle alakalı. Ama şu anda gerçekten şu yağın şoku içindeyim ya. Vallahi gerçekten. Bir de yerli ve milli bir ürün. Ha, adam gerçekten <laughs> kimya bölümünü okumuş, okuduğu bölümün hakkını vermiş ya. Helal olsun ya.